Bugün sizlerle birlikte tarçınlı misket kurabiye yaptık. Kısa sürede pratik ve lezzetli bir kurabiye. Nasıl yaptığımıza gelin birlikte bakalım. Selamlar arkadaşlar, evimize, mutfağımıza, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte tarçınlı misket kurabiye yapacağız. Çok lezzetli, pratik bir kurabiye. Kısa sürede hemen olabilen, çayımızı koyduk. Çayımız olana kadar kurabiyemiz hazır olacak. Tarçınlı misket kurabiye için gerekli malzemelerimiz: bir paket margarinimiz var, bir su bardağı nişastamız var. Mısır veya buğday fark etmiyor arkadaşlar. Bir adet yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, beş yemek kaşığı toz şekerim var. Şöyle göstereyim. Kabartma tozu bir paket, bir paket vanilya, iki çay kaşığı tarçınım var. Alabildiği kadar un. Bir de limon suyu damlatacağım arkadaşlar unutmadan. Şimdi yapımına geçiyoruz. Öncelikle margarinimi leğenime alıyorum. Arkadaşlar margarinimiz oda sıcaklığında olmalı. Eğer değilse mikrodalga fırında çevirebilirsiniz. Sıvı yağımızı ekliyoruz bir çay bardağı. beş yemek kaşığı şekerimizi ilave ediyoruz. Bu malzemelerimizi birleştirip yoğuracağım. Nişastamızı biraz un ekleyeyim. Kabartma tozumuzu öyle ekleyelim. Kabartma tozu, vanilya, limon suyu damlattım çok az bir. iki çay kaşığı tarçınımızı, toz tarçınımızı ekliyoruz ve yoğurmaya başlıyorum. Yoğurmaya başlıyoruz. Azar azar un ekleyip alabildiği kadar yumuşak bir hamur yapacağım. Hamurumuzu yoğurdum arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Kurabiye hamuru, şekil alabilen bir kurabiye hamuru. İstediğiniz şekli verebileceğiniz yumuşak bir hamur elde ettik.
Hemen fırın tepsilerimi çıkartıyorum. Tepsilerimi yağlamayacağım. Şu şekilde küçük misketler gibi bölüp tepsimize birer lokmalık yapıyoruz kurabiyelerimizi. Fırınımız önceden ısıtılmış olacak arkadaşlar. Kurabiyelerde, poğaçada öyle yapmıyorum ama kurabiyelerde şeklinin bozulmaması için sıcak, fırınım sıcakken kurabiyelerimi koyuyorum. Bu şekilde hamurumu şekil vereceğim. Kurabiyelerimiz fırına gitmeye hazır arkadaşlar. Diğer tepsiyi de aynı şekil yuvarlayıp koyduk. Dolduracağım kalan tarafında. Fırınım ısınıyor bir taraftan. Sıcak fırında hafif pembeleşinceye kadar alacağım. İyice pişirmeyeceğiz bunu. Tarçınlı misket kurabiyelerimiz pişmiş arkadaşlar. Fırından çıktı. Şöyle göstereyim size. Buradaki kurabiyelerimin üzerine de kakaolu bisküvi robotta çekmiştim. Pastaları süslemek için ondan üzerine görüntü olsun diye ekledim. Şöyle altını göstereyim size. Gayet güzel bir şekilde pişmiş. Şekil olsun diye ben de üzerlerine kakaolu bisküvi çektiğim kakaolu bisküviden üzerine serptim. Şöyle şimdi servis yapmaya geçiyoruz. Tarçınlı misket kurabiyelerimizi. Tarçınlı misket kurabiyelerimiz hazır arkadaşlar. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet şifalar olsun.